Gözlük fikri dünyada örnekleri olan bir çalışmaydı. Biz neden Türkiye'de sıfır atık kapsamında da bunu yapmayalım diye bir fikirle çıktık, bir hayalle yola çıktık. Yollarımız birleşti ve sonunda artık bunu başarabildik. Bizim görüş açımızda, bizim baktığımız gibi doğaya, denize herkesin bakmasını istiyoruz. Yani öyle bir süreci tamamlamış oluyoruz ki sadece gözlük satılması ya da alınmasıyla değil, doğayı, denizi ve su altında milyonlarca canlıya da yeni yaşam alanları da yaratmış olacağımız bir misyonu var projenin. Özelliği aslında bu. Yani deniz dibinde bu ağlar kaldığı zaman üç yüz yıl, dört yüz yıl belki yüzlerce, binlerce deniz canlısına pasif bir şekilde ölümlerine neden oluyor. Biz bunlara ulaşıp bunları çıkartıp tekrardan bunları e, eritip gözlük haline geldiğimizde tekrardan bir kaynak yaratıp sıfır atık kapsamındaki ve dünyada en önemli olan sürdürülebilirlik alanındaki birçok konuyu da çözmüş oluyoruz.
Malzemenin e, işlenmesi için belirli sıcaklıklar, belirli prosesler var. E, biz de deneye yanıla e, bu işi öğreniyoruz açıkçası. E, ama e, yaptığımız işin heyecanı e, bize güç veriyor. E, dolayısıyla, dolayısıyla o zorlukları da aşıyoruz. E, malzemenin e, makineden, kalıptan çıktıktan sonraki gözlük olarak kullanabileceğimiz bölümünün dışında e, yine doğan atıklar var. Ama o atık e, tekrar üretime katılıyor granül hale getirilerek. Dolayısıyla biz burada sıfır atıkla bir gözlük üreteceğiz. E, kendi alıştığımız yöntemin bayağı dışında bir e, durum olacak bu. E, umarım son kullanıcılar da bunu severek kullanır. E, onlar da bize destek olmuş olurlar, doğaya destek olmuş olurlar.